Merhaba arkadaşlar, ben Emre'nin yanında. Şu gençler arkadaşlar yanında Batuhan var. Evet, direkt ortaya, ben çok saçmaladım. Direkt ortaya gidiyorum. Direkt ortaya gidiyorum. Saçmalamadan, hiçbir şey saçmalamadan direkt ortaya, değil mi Batuhan'cığım?
Hı hı.
Gel Batuhan, otur. <laughs>
Hayatım. Kendime de koydurdum. Ama iğrenç.
Allah! İçeriden
Çağ dışı adam var burada. Hatta buraydı.
Hadi gel yanıma, yanıma otur. Gel şuradan.
Tamam geldim.
Öyle bir baktı ki bana yaralı yaralı. Batucuk, Batucuk. Oha!
Ne oldu?
Adam 1 milyon yıl yaşamış diyor yanındaki eski çağ adamı. Oha! Oha ne? Diyelim ben. Tamam. Sen de hiçbir şey yokmuş. Bir dakika bana gençler. Sabredin, birazdan başlayacak. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
Bir dakika kaldı.
Ne oldu? 30 saniye kaldı. Vermesin iddiasını, 30 saniye kaldı.
Yokum iddiasını.
Girme benimle iddiaya. Girme benimle iddiaya.
Hadi be ya, 30 saniye be ya, bıktım be ya. Minecraft hayatında olsaydım kendime ev yapıp televizyon koyup ve bilgisayar koyardım. Hiç yemek yemezdim. Sonra kendi dünyama gelince çok cılız biri olurdum, yani zayıf.
<laughs>
Öyle bir saçma hayalim var benim.
Saçmalıklar Batuhan'dan bilinir yani. <laughs> Direkt ortaya git Batuhan. Saçmalıklar Batuhan'dan bilinir arkadaşlar.
Şu ben chest açma olayı çok ittiriyorlar beni.
Şimdi sen beni görebiliyor musun dostum?
Mara vay. Maraha bak.
Ben direkt ortaya, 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 ortaya.
Starting five. Başla.
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim.
Aç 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 aç. Oo, doldurdular. Sığırdılar, hepsini aldı.
Sıyırdılar vallahi bütün chestleri. Batuhan gördün mü beni?
Görmedim şu an. Aa, mantar var.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım. Arkandayım.
Neredesin?
Arkana bakmayı düşünüyor musun?
<laughs> Gel şuraya gidelim. Gel hadi benimle. Beni takip et.
Oğlum sen benimle gelsin lan.
Neredesin? Hadi gidiyorum. Oo, kazma varmış.
Çok şerefsiz bir hareket.
Neredesin?
Yuh! Yukarı çık oradan.
Aha Hamza. Buz diyarına geldik.
Taş kılıcım var.
Hamza.
Çok saçma bir şey oldu.
<laughs> Taş kılıcım var.
Chest'e zırh koydum.
Oo, uçtu zırhlar. Sağ ol.
Saçmaladım lan. Gel.
<laughs> Taş kılıcım var. Hamza. <laughs>
Fark etmez Batuş'a yaratık. Al şunu.
O ne?
Ayakkabı. Ayakkabı.
Fark etmez sana yarat.
Şunu çöp gibi atayım yere.
<laughs> Oo. Oğlum.
Fark etmez Batuş'a yaratık. Gel.
Şimdi PvP başladı. Hamza ile Batuhan PvP.
Ya.
Hiç silahım yok benim.
Ya Batuhan gel koş koş. Koş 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 koş.
Koşuyorum, koşuyorum bu Minecraft dünyasında.
Koşuyorum delicesine. Her gece başka bir eğlen. Ya boş ver ya. Hayat güzel, sevince, gençlik. Hadi bakalım.
Oo, tren istasyonuna geldik.
Chestleri aç dostum.
Belki Herobrine'i buluruz.
Hero Prime evet. İngilizcen çok iyi Batuhan. Çok iyi.
Herobrine.
Çok iyi.
Herobrine.
Çok iyi İngilizcem var Batuhan.
Chest'i açmadın mı?
Hayat güzel, sevince. Iron kılıç dostum.
Oo.
Iron kılıç yapıyorum ben.
Iron kılıç bana da yap.
Al sana taş kılıç. Taş kılıç. Taş kılıç.
Nerede, nerede, nerede?
Taştan kılıcın var. Fark etmez. Sana yaradık. Al taş.
Hamza!
Çok güzel.
<laughs>
Taştan kılıç.
Oha!
Ne oldu dostum?
Bug oldu. Burada bir sürü eşya vardı, hepsi uçup gitti. Evet dostum. Ne yapıyoruz?
Salıyorum kobrayı.
Ne?
Boş ver. Gel Batuhan gel.
Şu yer altına iniyorum, hadi görüşürüz.
Gel şuradan gel, şuradan gel, şuradan gel. Oraya gitme akıllı.
Aa, chest var.
Onu ben açtım zaten. Senin göğüslüğe mi ihtiyacın var?
Vay. Oo.
Sen göğüslük mü istiyorsun?
Hı hı.
Tamam gel.
Aa, var zaten burada. Ama deri.
Olsun al yine de oğlum. Göğüslük göğüslüktür.
<laughs> Tamam o zaman çöp olsun.
Gel. Geldi. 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 Batu.
Neredesin?
Şuradayım, şuradayım.
Hamza, Skyrim nasıl bir şey öyle?
Sky'ın ne lan?
Küfür etmek <laughs> istemiyorum şimdi.
Oo, chest'i aç Batuhan. Benim açtığım chest'i aç lütfen. Lütfen.
Bu ne oğlum? Etle şey var. Başka bir şey yok.
Benim zırhlara bak ilk önce, sen de adam akıllı konuş.
Oo, ne yapıyorsun oğlum? Evimiz olsun. <laughs> Burası kapının içinden geçti.
Gel Batuhan. Şimdi yardıracağız adamların kafasına. Ya boş ver. Batuhan sana da Iron kılıç geliyor.
Nerede? Aa, yol buldum. Yol buldum, caddeye çıktım. Cadde benim işim.
Al sana 3 tane iron. Iron veriyorum sana dostum.
3 tane iron crafting table bul şimdi bana.
Bir tane stick. İki tane hatta. Taş. Crafting table hemen şurada oğlum.
Nerede?
Bekle.
Aa, chest.
Akıllı crafting table burada.
Chest. Aa, bir tane daha alayım çabuk.
Gel be, neredesin, neredesin?
Evet. Geliyorum, arkandayım.
Burada crafting table bak.
Craft. Devamı nerede?
Bak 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 bak. Crafting table.
Adamlar buradan craft yapıyor ya.
Hadi crafting table. Iron kılıç Batuhan'cım.
Bir tane de kürek yapayım, ne olur ne olmaz.
Ugh be.
<laughs>
Adam iron israf etti. Evet. Kamu spotu. Minecraft'ta iron.
Evet, neredesin?
Asla.
Hadi PvP'ye giriyoruz. Bütün adamlar ölmüş.
Oğlum. On item şey yapsın lan.
Neydi bu?
Eşya şeyi. Şunu şöyle koy. Tamam. Eşya bize ne oldu? Küreği yere at. Küreği yere at.
Hayır. Uğraştım onun için.
Ya boş ver, at yere lan.
Adamlar alırsa gebertir bizi.
Oğlum ne olacak? Kürek kaç atıyor?
5 atıyor.
<clears throat> 5 atıyor.
<laughs> Hadi gel gidiyoruz.
Gel.
Saf ormanlarda gidiyoruz.
Ortaya da ortaya yardıralım.
Aa, chest.
Pantolon. Aldım.
O altın göğüs.
Al sana zincir pantolon chest'e koydum.
Tamam, alıyorum.
Güzel zırh olacak şimdi valla.
<laughs>
Güzel gözüktü ne?
Altınlar altın.
Harbi gözüktü ne?
Evet, hadi gidiyoruz.
Gel. Ortada inşallah chest'ler yenilenmiştir.
Çok maceralı bir şey. DayZ gibi oynuyoruz oyunu ha.
Aynen he.
DayZ. Bir de zombi olsa tam olacak.
Rust.
Rust.
Oo, senin için göğüslük de buldum burada kanka. Yok, benim içinmiş o. Senin için.
Oo, ok var, ok ok.
Senin için göğüslük buldum dostum. Chest'e koydum göğüslü. Iron göğüslü.
Oo, sağ ol.
Bir şey değil. Oo, sağ ol.
Oo, sağ ol.
Adam buldum.
Bir de demirlik kas.
Adam buldum. Adam buldum dostum. Hemen ortaya git.
Neredesin?
Adama izin vermemeliyiz chestleri açmasına. Sen buraya gel.
Geliyorum.
Nere? Adam VIP.
Vip. Vip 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 vip.
VIP. Aa!
Sinek sinek sinek. Vur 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 vur. Vur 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 vur.
Oy, cici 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 cici
<laughs> Cici oldu, cici cici.
cici cici cici.
<laughs>
Bota alsın diamond bota.
Abi ver bakayım, ver.
Attım.
Nerede? Arka. Uhu! Dünya Minecraft'ta güzel.
Ya.
Ne oluyor oğlum ya?
Gel Batuhan, Batuhan gel. Otur hadi otur Batuhan, bak sen oturmayınca ben rahat edemiyorum. Yanıma otur, yanıma, tam yanıma.
Oğlum elmas balta gelmedi bana.
Gelmiştir.
Bak yok.
O zaman sana iron kılıç yapacağım. Yok diamond. Yok iron. Yok diamond. Iron yapayım mı sana iron kılıç? Ne diyorsun?
Ha, elmas baltayı almamışım.
Akıllı Batuhan. Chestlere bak.
Alamıyorum zaten.
Chestlere bak. Bende full iron set var galiba. Senin zırhların da mis gibi. Zırhını giysene oğlum.
Ha doğru. Bir dakika.
Sana full iron set var.
Uhu! Bir dakika, demir kask. Uhu yap lan. Donluk yok mu?
Donluk kalmamış. Kafalık giy. Sende kafalık gözükmüyor bende. Yeniden giy kafalığını. Nerede kafalık? Kafalık da gitmiş. Neyse hadi. Diamond baltayı al.
Diamond balta gelmiyor bana ya.
Başlıyor. Neyse boş ver. Iron kılıçla dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah dal dal Hamza Hamza.
Arkanda adam var. Adam arkanda.
Onun dal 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 dal.
Batu batu batu. Batu batu batu. Batu batu batu.
Dalıyorum. <laughs> Dalıyorum arkadan.
Adam video çekene dalıyor.
Dalıyorum dalıyorum dalıyorum. Dalıyorum arkada. Allah!
GG. Bekle daha vurma bana lan. Ben de yemek yiyeceğim.
Tablet öldü.
Uhu. Bekle.
Hayat bize güzel.
Bekle lan dur daha vurma, yemek yiyorum.
Birlikte mi savaşıyoruz?
Dur be, evet dur dakika daha dal.
Ya hayır ya.
Daha dalma dur, daha dalma oğlum.
Ben öldüm, bıraktım.
Neden?
Ya boş ver, zaten kazandık map'i.
Tamam ya. Niye savaşmadın? Benim yeneceğimi mi biliyordun?
Hayır hayır. Boş ver. Hadi şimdi ne oynuyoruz?
Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik bu şekilde. Son Games oyunu çok maceralı bir oyundu.
Aynen.
İyi günler, iyi günler, abone olmayı unutmayın.
Hadi gör.
Görüşürüz, bay bay.